Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda çok zayıf bir videoyla beraberim. Şimdi arkadaşlar beni biliyorsunuz, ben daha önceden çok fazla kilo verme videosu yaptım. Kilo alma videoları da yaptım. Yığınla yemek yemeli video yaptım. Bugün yeni bir kilo verme videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda nasıl kilo verdim, işte nelerden kaçınmalıyız, nelerden kaçmalıyız, nelerden koşturarak uzaklaşmalıyız, nelere yaklaşmalıyız. Bir sürü detay var bu videoda. Bir sürü canlı gösterimimiz var. En şişko halimi de göreceksiniz biraz sonra. En zayıf halim şu an. <laughs> En zayıf halimi de görüyorsunuz. 93'üm şu an. 113 virgül bir şeylerden 93,7. 93,7'ye düştüm. 20 ya da 19,8 kilo öyle bir şey verdim. Önemli değil. 3-5 gram için burada birbirimizin kalbini kırmayalım. 30 günde 20 kiloyu verdik. Evet, son akşam yemeğimiz arkadaşlar. Bir adet bütün ekmek karışık tost. Bol ketçap mayonezli ve bir adet daha bütün ekmek karışık tost. Şimdi bunları domuz gibi yiyeceğiz. Şöyle başlayalım hocam. Başlamak istemiyorum. Bitince bir daha yemeyeceğim. Hiç istemiyorum başlamayı. Göbeğe bakalım. Genelde videolarda içime çekerim. Şu an çekmeyince fena oluyor. Bakalım bu rehavetin ardından. Üf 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 113.1 üf. Yani sporun ilk günü harbiden çok zordu. Çünkü karantina, korona, morona muhabbetler falan derken zaten hımbıllığa çok yatkın bir durumum var benim. Hal böyle olunca artık kondisyon falan sıfırlanmış, bitmişim. Adım atmaya halim yok, mecalim yok ve esneklik de sıfırda hocam.
Devam devam, pes etme hadi.
Şunu yapamıyordum falan. Hani duvara böyle dayanıp şunu yapamıyordum. Şimdi yapıyorum hocam. <laughs> Tabii iki büyük tost ve o pilavla yoğurt biraz ağır oldu. Şimdi hocam ne yapıyoruz? Kardiyo. Başlangıç kardiyo. Daha başlamadan yoruluyor bak. Kalbim öyle çıkacakmış gibi oluyor. Yani nasıl diyeyim sana? Şişkoysan anlarsın zaten de. Bir zayıfın anlaması için 1,5 saat koşturduğunu düşün. Ondan sonra bir de spora başladığını düşün. İlk günlerde kurduğumuz plan şöyleydi. Bir yandan kas çalışacağız. Bir yandan da full kardiyo yapacağız. Tabii şişko bir beden bir yere kadar kaldırabiliyor. Kası çalışıyorum. Zaten bittim. Ondan sonra yarım saat, bir saat, bir saat anca. Maksimum bir saat yapabiliyordum. Şöyle bir hareketimiz var. Ayaktasın, omuzlardan kaldırıyorsun. Bar verdi. Önce bu dallama bana bar verdi. İki yana da 5 mi taktı? Bir şey taktı. Yaparsın ya, kalıplı adamsın falan dedi. Beni bir de tribe soktu. <laughs> Ben bunu böyle 6'da böyle kaldı. Ha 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 diye kaldıramadım. İğrenç bir şeydi. İkinci gün. İkinci gün. Yani şu an 1 dakika 58 saniyedir 5'te yürüdüğüm için problem yok tabii arkadaşlar. Yani şu an yok. Biraz sonra götür gidecek yine. Bu böyle her gün yapılmaz ya.
Her gün olmaz bu. Kondisyon dediğin zaman zaten başka bir dünyaya giriyorsun. Felaket bir şey. Merdiven çıkmayı bırak. Merdivene bakarken yoruluyordum ben. Çok kötü oluyordum a**ım ya. Bir de şudur bak, şişman suratı. Ayağa kalktığı andan itibaren şişman bakışı.
Esnerken nefes ver.
Akciğer sıkışıyor, nefes çıkmıyor. Değmez bunlar hiçbir zaman birbirine.
Günlük hayatında esneklik nasıl etkiledi seni?
Ya şimdi günlük hayatımdaki esneklik olayı ya benim için çok fazla geçerli olacak bir şey değil. Çünkü ben ameliyat olduğum için zaten özellikle geriye ben hala fazla esneyemiyorum. Kaç yıl oldu tabii. <laughs> Öyle diyecek olabilirsiniz ama hala geri esneme tam bu ortadan birazcık tutuyor beni. Fakat ilk başladığımızda yaptığım esneme hareketleri, sonlara doğru yaptığım esneme hareketleri veya kas çalışırken kullandığımız kısımlardaki esneklik. Yani şu hariç ve öne gelme hariç çok fazla müthiş bir esneklik artışı oldu. Şu gelmiyordu hocam. Şu şöyle gelmiyordu. Tabii yağlar da sıkıştırıyordu, ayrı konu da. Bir de esneklik olunca ağrısızı da azalıyor biliyor musun? Böyle ay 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 aman oram aman buram falan muhabbetleri de olmuyor. Esneme güzel. Kesin yapın esneme. Dün boş bar, bugün 2.30, yarın 5, ertesi gün 7.30, ertesi gün 10. 10'da bayağı takılırız ama finalde maksimum benim takacağım 20-20 diye düşünüyorum. Ama bilemeyiz, göreceğiz. Şimdi şey de oluyor, ağırlık arttırmak zor oluyor. Aç olunca tabii, açlıktan geberince ağırlık arttırmak zor oluyor. Tekrar fazla yakıyor falan zaten sürekli. Ama bir ara ben çok arttırdım. Sonlara doğru çok arttırdım. Çok dedim 7.5 falan taktım yanlara. Çok bir şey yapmadım da. Aç halime göre çok arttırdım. Ondan sonra dedim s**ler. Çünkü ağırlık arttı, kaslar gelişiyor falan lan dedim tartı. <laughs> Tartıda 20'yi gösteremeyeceğiz. Kaslarla birlikte ben 20'yi geçmiş bile olabilir aslında. 21, 22 vermiş olabilirim. Yok bak. Kalkmıyor. Geri gitmiyor. İleri gitmiyor. Aşağı biraz iniyor.
Bugün kaçıncı gün?
Kaçıncı gün lan bugün? Sporun 4'ü, diyetin 5'i.
Bugün yeni antrenman programına geçtik.
Daha kolay gibi geldi bana ama. 8 tekrar abi mis.
Sadece.
Bak olay 10.
Tamam
Tekrardan sonra sıkıntıya başlıyor.
ama hareket çeşitliliğimiz daha fazla bu sefer.
Bir sonrakiler de mi hep 8-10?
Aşağı yukarı.
15 var mı?
Yok.
Ben iyiyim o zaman. Ne yapacağız şimdi?
Bu güzel. Şimdi dumbbell press'imiz var. Dumbbell press'te kaç yapıyordun ya? Aynen.
8'e çıktık en son. Dumbbell'da.
Şu anda da 8 aldım galiba. 8 var.
8 aldım, ne yapacağım? Şişman teri diye bir şey var arkadaşlar. Ben çok aşinayımdır. Şöyle diyeyim, oturduğun yerde burada böyle terzi, burada terzi, göbekte terzi, böyle şak şak şak. Bu ben şişmanım demek. Buran terler otururken, buran terler otururken, oturduğun yerde götünün altı sırılsıklam olur, berbat bir histir. Bunlardan kurtuluyorsunuz. Bunlar yok oluyor, gidiyor. Yani terlediğin zaman zaten bir kere mutsuz oluyorsun. Şişman demek hayat kalitesi düşük demek. Yani çok kötü. Her şey çok kötü şişmanlıkla ilgili. Bir tane olumlu şey var. İstediğin her şeyi ye. Gözün arkada kalmıyor.
Bu ne ya? Bu ne böyle ya? Nefret ediyorum lan her şeyden. Her şeyden nefret ediyorum. Allah o ucuz yemeklerin hepsinin belasını. Yemeğe zam gelsin. Yemeğe zam getirsin. Devlet yemeğe zam getirsin. Fast food'a %900 özel tüketim vergisi lazım. Kondisyon çok mühim. Günlük hayatını çok etkiliyor. Bir yerden bir yere giderken, iş yaparken falan, muhabbet ederken bile kondisyon çok önemli. Çok yoruluyordu insan. Ben eskiden hep otururdum. Artık full ayakta dolanıyorum. Mesela birini beklerken sürekli böyle ayakta dolanıyorum. Sağa sola kıvranıyorum. Onun dışında eskiden şişmanken hep böyle oturuyordum. Oturarak bekliyordum. Bir yere gidiyorduk. Otur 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 otur. Bekle. Kondisyon aslında yanlış bir kelime. Hayat kalitesi demek lazım hocam. <laughs> Hayat kaliten yok oluyor kondisyon bittiği zaman. Hayattan huzur alma, mutluluk alma, zevk alma sıfırlanıyor.
Diyet nasıl gidiyor mesela?
Berbat, nefret ediyorum. 8'de 9 yaptım, hesaba yaz.
Ağırlıklar artmış.
Biraz artacak artık. Zaten kas ağrısı da olmuyor eskisi gibi hiç. Hamlık hiç yok. Orkun'la bir tane video var, çok komik. Hani orada diyordu ya Orkun sürekli <laughs> ham Murat, ham Murat diye.
Çok ham şu anda. Ham Murat ya. Ham Murat.
Şimdi arkadaşlar benim savunduğum bir dava var. Zaten eski videolarımda da benim kilo vermeyle ilgili bir sürü videom var. Buraya ya da buraya karta bir yere koyalım. Şimdi kilo vermek istiyorsan, özellikle de bir şişmansan, yani hocam aç kalacaksın. Ekmeği keseceksin. Ekmek yok, un yok, ne bileyim şeker yok. 10 beyazı keseceksin. Bunun yanında proteini kesiyoruz. Et yok, balık yok, vitamin yok, yeşillik yok, hiçbir şey yok. Yeşillik var, işin şakası da benim kilo verme doktrinimde Hitler'in Blitzkrieg gibi, Murat'ın Blitzkrieg'i bu. Ölümünü açtık. Yani sağlıklı da olsa yemiyorsun. Vücudunun o günlük ihtiyacı kaç? 2800 şişkosun a**ayım. 3400 vardır senin günlük ihtiyaç kalorin. 3400 kalori ihtiyacın varsa alacaksın 600 kalori. Bu yolda ölebilirsin. Ben bunu daha önce <laughs> söyledim. Çünkü sağlıksız bir yöntem ama hızlı bir yöntem. Benim doktrinim bu. Ben bu şekilde daha önceden 3 haftada ya 17 ya 16 o ikisinden birini verdim. Geri de almadım. O da yalan. <laughs> Öyle verdiğin kiloyu geri alırsın. S**tir git sen dedin onu.
Niye o zaman kilo vermeye çalıştın?
S**tir git. Ya antifrizi. Öyle kilo verdiğim için mi aldım ben? Hayvan olduğum için kilo aldım. Öküz olduğum için kilo. Hak ettiğim için aldım ben kiloyu. Yemek videolarında 50 kilo pilav, 10.000 patates. 10.000 patatesi yiyorum. 2 dondurma yiyorum videodan sonra. Eve geliyorum. Burada bir dürüm yiyorum. Sabah kalkıyorum. 12 yumurtalı 2 kangal sucuklu sucuk yiyorum. Yani şu oluyor. Arkadaşımızın söylemek istediği. O kadar uzun süre kendini aç bırakıyorsun, sonra kilo alıyorsun. Çünkü kıtlıktan çıkmış gibi yiyorsun deniliyor. Arkadaşlar iradeli olacaksınız. Kilo verilecekse iradeli olacaksınız. Ben arada bir kaçırıyor olabilirim. Bir yıl falan kaçırdım <laughs> irade kısmını. Ama kaçırınca da ben bedelini ödüyorum. Bu videoda dedim ki Berkay'ı dinleyeyim. Kendi doktrinumu bir kenara koydum. Dedim tamam, vardır bir bildiği. Sağlıklı beslendim. İşte ağzıma yakışmıyor.
Şöyle bir avuç karides, mantar, yeşillik bir şeyler. Burada yağsız, tuzsuz, unsuz, adını unuttuğum kabaklı bir şey. Burada da yağsız, tuzsuz, 4 tanesi 70 kalori olan bir kısır parçası.
Proteinimi aldım. Yeşilliğimi yedim. Sağlıklı karbonhidrat aldım. Sağlıklı yağlar tükettim. Supplementlar falan alındı böyle.
Neydi bunun adı?
Pre-workout.
Pre-workout.
Aynen.
NOS bildiğin Underground 2'deki NOS gibi bir şey olduğu beyan ediliyor. Ben olsam, benim doktrinim olsaydı daha hızlı verirdik. Çünkü çok fazla çaba sarf ettim. Ben kendi 16, 3 haftada 16-17 kilo verdiğim zaman bu kadar fazla çaba sarf etmiyordum. Benim minimum günde 3 saatim, 3,5 saatim fitness'ta, dışarıdaki işlere de yürüyerek gidiyorum. Yani her zaman ter. Çok ağır bu.
Devam. Devam.
Ben bir yerden sonra şunu fark ettim ki hem ağırlık yapıyoruz hem kardiyo yapıyoruz. Ben görünüş olarak zayıflıyorum. Tartıda zayıflamıyorum. Daha iyi bir şey. Ama videoda dedik ki <laughs> bir ayda 20 kilo vereceğiz. Ha ben veriyorum ama nasıl kanıtlayacağım a**ına koyayım? <laughs> Görüntüde zayıflamışım. Tartıya bakıyorum aynı. Allah Allah. Yüzüm falan çökmüş. Allah Allah. Sonra buralarıma falan bakmaya başladım. Böyle sertleşmeye başlamış. Berkay dedim senin belanı s**erim. <laughs> Bak dedim bu böyle olmaz. Şu an 14. gündeyiz. Berkay enerjik girmemi söylüyor ama enerji diye bir şey hiç kalmadı. Gayet tatsızım. Çok aşırı derecede mutsuzum ya. Bir süzülme oldu tabi. Şöyle bir süzülme var. Göbeği salınca böyle oluyor. Kas çalışmasını yapıyoruz ya. Bu benim daha önceki kilo verme yöntemimden farklı oldu. Daha yavaş verdim kiloyu. O yüzden kardiyoyu arttırıp kas çalışmasını azaltmak istiyorum. Zaten kas çalışmaya da halim kalmıyor artık. Her ne kadar belli bir karbonhidrat alıyor olsam da artık ben kardiyoyu arttırma. Günde 1,5 saati geçme hedefim var. S**erim senin göğüs presini. Bir de tartıya da yansıyor. Kilo veriyoruz, yerine bir miktar, az bir miktar da olsa kas geliyor. 102.7 küsur öyle bir şey göründüm. Yani şu an olduğum kilodan 2 kilo eksik çıkacaktım neredeyse.
Ağırlıklara ne olmuş böyle ya? Kaçta başladık? 1.25'te mi başladık?
Üst göğüste sıfırla başladık. Ben öyle hatırlıyorum yani.
Sıfırla başladık değil mi? Sana bir şey diyeyim mi? Bu da hafif.
Ben de onu düşünüyordum.
Bunda kaç tekrar yapıyorsun?
8.
8 tekrarda, 6. tekrarda zorlanman lazım.
Geçen zorlanıyordum geçen gün. Güçleniyorum kardeşim. Dumbbell chest press'te 10 kiloya geçtim. Daha fazlası yok burada. O yüzden idare edeceğiz artık.
Harbiden hafif yalnız.
Çok hafif abi. O yüzden ben bunu 10 ya da 12 falan yapıyorum.
Bunda kaçla başlamıştık biz Murat?
4.
4 kiloda başladık ve şu anda 10 kilo mu yapıyoruz? Ve bu bize hafif geliyor.
Ya 10 kilo yapıyoruz da şöyle 15 falan olsa.
15'te basarsın yani.
15 olsa tam olacak. Ondan sonra ben kas çalışmasını komple saldım. Ama nasıl kardiyo yapıyorum? Ama nasıl kardiyo yapıyorum? Aman aman böyle bir kardiyo yok. Sürekli böyle koşarken yere böyle benden şey gibi su damlıyor.
Ne?
Kova gibi a**ına koyayım. Böyle sallanan bir kova taşıdığını düşün. Ben öyleyim böyle. Koşarken şap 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 her yere damlatıyorum.
Hadi son mountain climbers var.
Ananı.
Hadi. Koş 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 koş.
Şimdi tamam sen kardiyo yapıyordun ama biz gene de ağırlık çalışıyorduk. Vücut ağırlığımızla antrenman yapmaya başladık.
Öyle de bir şey oldu. Şimdi tabii yine ben onu sonradan bıraktım da. Ağırlığı bırakınca bu sefer Berkay'ın dediği gibi tam sadece kardiyoya geçmeden önce vücut ağırlığıyla yapılan bir kardiyomsu bir şey. Hani yerden böyle şınavla zıplayıp hop vurmalar falan, ne bileyim işte squat yaparken şöyle hızlı hızlı ağırlık kaldırmalar falan. Bunu yapıp üstüne kardiyo yapıyorduk. Onu bana 5-6 gün maksimum yaptırdı. Sonra dedim ki ben dedim bunu şu an bir defa daha yapıyorum dedim. Bir kere daha yaparsam dedim ben dedim tanıdığım en adi çocuğuyum dedim, yapmadım da harbiden.
Dün tabii Orkun, sevgili Orkun kardeşimizin düğünü vardı. Şimdi arkadaşın düğünü olunca aman diyetteyim falan olmuyor. İçiyorsun böyle bir kadeh içiyorsun tabii. Bir kadeh içince ikincisi de geliyor. İki kadeh içtin, üç de tamam canım ayıp olur içelim diyorsun. 4, 5, 6, 7 zaten kendiliğinden içiyorsun. Tabii belli bir kısım içtikten sonra da tabii bazı açlık duyguları bastırılamıyor. Yani totalde bir 4-5 tane mini hamburger, yaklaşık 3-5 küçük ekmekte kokoreç, yaklaşık 7-8 tane poğaça, 6 civarı yaprak sarmaya benzeyen lavaş içinde patates ezmesi. Daha adını hatırlamadığım çeşitte yaklaşık bir 10-15 tane daha küçük şeyden yedikten sonra bir de 3 tabak yaş pasta. Tek tesellim var, o da yaklaşık 4 saat boyunca yardırdık yani düğünde oyna oyna oyna. Bilal Göregen falan çıktı, çok komikti. Şimdi kardiyo yapacağız.
Esnemeler iyi ama.
Şu an çay kaynatabilirim. Bir yerden sonra tabii ki yavaşlıyor kilo verme ve bir yerden sonra kilo vermeye başlayınca artık kardiyoyu arttırman gerekiyor. Şimdi ben birinci kanala video çekiyoruz burada. İkinci kanala çekiyorum. Üçüncü kanala çekiyorum. Bunların hepsine video çekerken bir yandan hani günlük hayatında da işlerin oluyor, sıkıntılar oluyor, bir şeyler oluyor. Yani ben 2 saat kardiyo, kas çalışması 1 saati geçiyordu bazen, yorulunca 1,5 saati buluyordu. Bunlar olmamaya başladı. Bir yandan hem zaman yetişmiyor hem de koyayım yani artık kası çalışmayalım be hocam dedim. Bu istemedi bu. Kasa da devam edelim dedi. Sonra ben tabii gergin olduğum için sürekli gerginim. Buna sürekli ya git. Bir şey istiyor ya, defol siktir. Hadi bir set daha, senin setini s**erim, defol git buradan. Hep bir gerginlik.
Sporu ben senin hayatına adapte olsun, hayat mottosu olarak benimse diye böyle bir plan.
Bunlar boş laflar arkadaşlar. Bunu size bak, bu zaten spor hocası gibi bir şey bu. Spor hocaları söyler. Hayat mottosu olarak ya sen şişkosun. Şu an zaten zayıflara lafım yok. Sen şişko, sen mesela atıyorum şu an 170 kiloluk bir arkadaş izlediğini düşünelim beni. Sen zaten 170 kilo olmuşsun. Spor senin hayatında motto olmayacak. Olmaz. Yani ben karamsar veya kötümser konuşuyor olabilirim. Öyle değil, ben realist konuşuyorum. Dünyada 100 milyon şişko varsa hani videolar görüyoruz ya. Çok şişman adam. Koyayım kapıdan geçemiyor böyle bir adam. Ondan sonra bu adam böyle şöyle sporlar yapmaya başlıyor. Onu çünkü o kadar kalkıyor kol. Sonuçta adam çaba sarf ediyor. 380 kilodan düşüyor adam 70 kiloya, kas çalışıyor böyle, göbek böyle yere değiyor. <laughs> Sarkmış. O adam işte o bir tane o. Ondan bak 7 yılda bir tane doğuyor. Onu da görüyoruz zaten. Bütün şişkolar kilo verir sonra alır. Sonra verir sonra alır. Bu değişmez. Hiçbir zaman siz yıllarca Sadece sağlıklı salata yemeyeceksiniz ya. Dökeceksin o pilava ketçabı. Dökeceksin. O hamburgeri yiyeceksin. Güzel çünkü a**ına koyayım. Güzel. Sadece dozunu bilerek. Ben mesela 3 yıl falan dozunu bildim. Ben bayağı uzun süre zayıf kaldım. 2018'in başından 2002.8 yıl zayıf kaldım. Karantina başlayana kadar. Alıyordum 5 kilo, veriyordum 4 kilo. Alıyordum 5 kilo, veriyordum. Her istediğimi yiyordum koyayım. Ondan sonra bir hafta tutuyordum boğazımı. Bunun olayı budur. Böyledir. Spor hayatınızın mottosu zor olur. Olmaz demiyorum. Bunu yapamayacak şişko da yok demiyorum. Zor olur diyorum. Kendinizi zorlamayın. Olursa olur. Olmazsa olmaz. Ama bu benim doktrinimdi şimdi. Bu çok uzun kafa s**tim a**ına koyayım ya. Dolmuşum, sinirlenmişim.
Gibi 1,5.
Ya bir ara arkadaşlar bir de moralinizi bozmasın. 102'de kaldık. Bayağı bir kaldık yani, takıldık kaldık. Her gün şak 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 azalıyor normalde. Bir şey ulan diyorum falan. Daha da asılıyoruz, aşağıda koşturuyorum falan. Bu bile yoruluyor beni. O da koşuyor ben kilo vereyim diye.
Bir süre sonra ben de başladım zaten spor yapmaya.
<laughs> Aynen. Takıldık kaldık. Fakat benim tabii daha önceden tecrübem olduğu için ben daha önce 2 hafta takılmışlığım oldu. 2 hafta açım. Spor da yapıyorum arada bir tabii. Ama açım yani. Günlük kaloriyi açıyorum. En az 1500-2000 kalori olduğu zaman o 2 hafta oldu. Artık kilo verelim ya falan. Durdu oluyor. Bu vücut bazen kendini kapatıyor böyle. Bunun bilimsel altyapısını bilmiyorum. Araştırmadım.
Metabolizma yavaşlıyor.
Bir ihtimal. Özetle öyle takılıp kalırsınız. Takılıp kaldığınız zaman tribe girmeyin. İlla ki açılacak bir yerden sonra. Açıldı mı da böyle barajı gibi açılıyor. Böyle fuf diye birden açılıyor.
Bugün neler oluyor burada?
Ne oluyor ya burada? Hadi! Al!
Lan!
Al!
Lan bu ne lan? Bizim başka bir planımız vardı. <laughs>
Murat, misafirlerim var.
Berkay. Abi. Soru sorma be. He? Soru sorma be abi. Çok terliyken geldin yani.
Ne ara bu kadar terledin? 2 dakika çıktın yarım saat önce.
Üçüncüyü yaptım.
Şu kollara baksana, adam terlemiş. Üçüncüyü yaptın.
Şu kollara baksana deyince ben de kastan bahsedeceksin sandım bir anda. Şu kollara baksana leş olmuş ama. Vıcık vıcık. Aa, çok terlemişim lan arada.
Kaçıncı gündesin şu an?
Bilmiyorum, ekranda yazıyordur.
Kaç kilo verdin? O da mı ekranda yazıyor?
O da ekranda yazıyordur. 102'yim şu an. Sen kaçıncı gündesin?
Bir.
<laughs> Kaç kilo verdin?
Bir 5 kilo verdim. Bir haftada 5 kilo verdim. 5 gün dur. Hiçbir şey yemedim 5 gün. Gerçekten hiçbir şey yemedim bu arada. Neden? Orkun'un düğünü vardı. Düğündeki takıma girebilmek için.
<laughs> Kaç kilosun?
Bir 106.
110 yani. <laughs> 110 oldu anlamına geliyor aşağı yukarı. Ben bu şahsa bir yıl boyunca, hatta 1,5 yıl boyunca şişik diye hitap ettim. Şişman dedim, şişmiş dedim. Bu gibi terimler kullandım sürekli. Daha sonra ben kilo aldım ya. Ben 107.8 mi ne oldum? Bu da 107.3 gibi bir şey çıktı o gün. Tartıldık. Bana böyle baktı. Ne dedin de? Yaklaş ona.
Şişman. Şişik. <laughs>
Şu an tekrar götüne koydum seni. Nasıl koydum?
Göreceğiz. Göreceğiz.
Neyi göreceğiz daha?
Göreceğiz. Şu videoyu, şu anı yazın bir yere. Kiloları da yazın. Göreceğiz. Ben evleniyorum. Benim kaybedecek çok şeyim var.
Hadi bir de şöyle şerefsizler vardır.
<laughs> Daha da bastırıyor.
İt oğlu itler. Ben de yapacağım yani.
Ömer.
Ha.
Ömer.
Murat. Yardım ediyorum abi, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ha, tamam.
Oha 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 oha.
Tamam. Ha.
Oha yavaş. 3, 4, 5 yat. Yat, dümdüz yat.
Nasıl böyle?
At kendini zıpla. Aynen 1, devam et. 2, 5, tamam 5 tane. 1, daha yukarı, uydurma, daha yukarı. 4, 5, bırak. 1, 2, 3, 4.
Zor mu?
Ya ilkinde ben de zorlanmıyordum o kadar. 7 kere daha yap.
Zormuş.
<laughs> Hadi 12, hadi 3 tane daha. Çıkar çıkar. Çıkar 3 tane. Bunun gibi göt olmayacaksınız işte. No pain, no gain arkadaşlar.
Hadi koşu koşu bir tur koşu.
Hadi bir Amına hop.
Hadi.
Konuşma geldi. Allah düşürdüm. Bir yaklaşık 10-15 günde intermittent fasting. Intermittent fasting değil mi hocam? Doğru söyledim değil mi hocam?
Doğru.
Intermittent fasting olayını yaptık. Bu da günün 6 saati veya 8 saati veya ne kadar profesyonel bir reissen artık 4 saati içinde yemek yiyorsun, geri kalan da yemiyorsun. Mesela saat sabah 8'de kalktın. Öğleden sonra saat 2'de yedin. Akşam 8'e kadar yemek yiyebilirim. 8'den sonra yemiyorum. Bunu normalde insanlar günlük hayatında yapıyor. Biraz daha fazla yiyebilmek için yapıyorlar genelde. Fakat ben hem az yiyorum hem de intermittent fasting yapıyorum. Vallahi beni çok bozmadı. Ben zaten sabah kalktığım zaman en az bir 5-6 saat yemem. Full kahve içerim. Bir 5 saat geçmiş olur zaten. Bir iki çay vurmuş olurum böyle yeşil çay falan. Özellikle diyetteysem dibine kadar çay, kahve, kıraathaneye dönüyor. Duman altı burası a**ına koyayım. Nargilemiz eksik bir tane yani. Evet, bugün kardiyomuza bir yenilik katıyoruz ve <laughs>
Seni bayağı bir zayıflamış görüyoruz.
bayağı bir zayıfladık evet. Ama çok sıkıldım artık arkadaşlar. S**eyim böyle diyeti de, s**eyim böyle hayatı da, yani dünyaları yemek istiyorum artık ya. Havuzun etrafında 30-40-50 tura kadar koşmaya başladım. 50. turdan sonra falan yorulmaya başladım artık. Eskiden havuzun etrafında birinci turda oluyorduk. Onun gibi bir şeyler oluyordu. Şimdi şöyle bir durum var. Daha önceki bütün videolarımda zaten aç kalma doktrinimden bahsettiğim için bu sefer de bu videoda bu aç kalma doktrini değil de sağlıklı ve hızlı kilo verme doktrininden biraz bahsedeceğim. Ve bu videoda bunu tavsiye edeceğim. Son gün olduğunu umuyoruz çünkü çok zayıfım. Şu an çok fazla bol giyiyorum ama şöyle yapınca hocam bayağı, bayağı zayıf. Açlıktan öleceğim. Sürekli tansiyonum düşüyor. Her ayağa kalktığımda böyle ekran kararıyor, ortalık kararıyor. Artık yeter. Bugün bunu yapalım. Buradan direkt şeye, kebapçıya. Yeni yemek videoları geliyor arkadaşlar. Ne yapalım abi? Sıkıldım. Çok da sıkıldım biliyor musun? Bunların hepsinden çok sıkıldım ama. Hiçbirini yapmak istemiyorum artık.
Hafifmiş bu da. Çok sıkıldım. Artık gram isteğim kalmadı içimde. İlk başta böyle yapıyordum falan. Aa falan kendimi bir tık iyi hissediyordum. Ama şimdi hiç hiç öyle değil. Hadi koşak var ha.
Son günümüzde bolca kardiyo yapıp sen hadi başlayalım o zaman.
Hadi yapalım işte kardeşim. O bana bu saçma şeyleri artık yaptıramaz. Ben yapacağımı yaptım. Efendi gibi koştururum burada. Sonra da hep beraber gideriz. Hadi.
Hadi.
Benim günlük kalori ihtiyacım 2400 civarı. Ben aşağı yukarı 900, 1200, 1300 arası aldım ama bunların hepsi sağlıklı şeyler olduğu için sıkıntı yaşamadım. Mesela eskiden sürekli başım dönerdi, tansiyonum düşerdi. Bunda öyle bir şey olmadı. Çünkü sık sık besleniyordum. Mutlaka bir az da olsa kalori giriyordu vücuda. Bir de çok fazla geri zekalı oluyordum o süreçte. Şeker gitmeyince tabii beyne IQ düşüyordu. Bu sefer yine öyle bir şey olmadı. Çünkü beyne belli bir dozda tamam şey değil, çikolata değil ama gidiyor yani sağlıklı yiyeceklerimizden beyne bir kısım enerji gidiyor. Diyor ki beyin tamam ben bununla idare ederim tamam. <laughs> Böyle yapıyor beyin.
Yani demek oluyor ki spor yapmamak için kilomuzu kontrollü. <laughs>
Evet arkadaşlar, kilo almayın koyayım ya. Ve şöyle oluyor, daha zinde hissediyorsun kendini. Bir yandan kasla çalıştığın için kaslar da çalışıyor. Kaslar da böyle ne denir? Biraz daha hareketleniyor. Daha zinde hissediyorsun. Ötekinde genelde böyle kalıyorsun. Benim zaten romatizma hastalığından dolayı süt ve süt ürünleri tüketmemem gerekiyordu. Ulan bir peynir yiyelim bitti diyet ya. Şöyle tam yağlı bir yoğurt yiyelim hocam, canım çekti, bayağıdır yemiyorum böyle. Yoğurt, ekmek arası yoğurt yiyelim hocam. Geçen her saniye bana saat gibi geliyor artık.
En çok özlediğin şey ne?
Bir film izlerken falan açarsın bir 3 tane orta boy pizza yersin. Bunları özledim harbiden ya. Bir Pepsi Twist içersin, o limonlu böyle çok güzel. Ayrıyetten de süt ve süt ürünlerinin su tuttuğunu beyan etti Berkay. Süt ve süt ürünlerini kesince yani onun artık diğer insanlarda da olur mu da bilmiyorum da benim bir ağrım sızım bir süzüldü, bir rahatladı böyle. O açıdan da iyileştim. Sabah uyanıyorum falan, ağrı az, yok değil, az, daha az. Karbonhidrat son derece kaliteli karbonhidratlardan tüketildi. Kaliteli deyince tabii artık ben diyet anlatımı yapmak istemiyorum. Ben videosunu çektim, kilo verme diyet videosu. Ne yedim ne içtim falan. Bir de kaliteli karbonhidrat yazın Google'a çıkıyor koyayım yani lütfen. Ölümüne protein. Böyle bir protein yok ama protein de tabii kıymanın yağsız kısmı gibi mesela. Tavuğun göğsü gibi mesela, en lezzetsiz tarafı.
Kardiyoya masa tenisiyle mi devam ediyoruz?
Düşük tempo koşmaktan resmen daha çok kalori yaktırıyor çünkü insan gibi oynamadığımız için iflahımız s**yordu.
E hadi başlayalım o zaman.
Yumurta kesinlikle yağda veya tavada mavada değil, yumurta haşlanıyor. Her zaman haşlanıyor. İğrenç, bir de bok gibi haşlarım ben. Çok kötü haşlarım. Şimdi kahvaltıda tabii peynir olmayınca yumurta var, salatalık var. <laughs> Başka bir bok yok. <laughs> Domates yok, soğan yok, mısır yok, havuç yok. Bunlar da içinde az da olsa şey var diye, fruktoz var diye yok. O yüzden kahvaltı yapmıyordum ben. 2 tane ceviz atıyordum. Ondan sonra salatalık. Ondan sonra bir biber, maydanoz falan. Problem bir kahvaltı. Ondan sonra işte ton balıkları,
Diğer türlü balıklar, bir şeyler.
Son sporunun sonuna geldik.
Evet.
Ama sen de bayağı bir zayıfladın Murat.
Çok zayıfladım canım. Öyle böyle değil yani. Bayağı zayıfladım. Yani tabii biz de isterdik Rain Man'inki gibi spor videosunda böyle çok karizmatik spor sahneleri olsun da bir şişman olarak olayın daha gerçek olanını yansıtmak daha şey geldi. Ya yemiş saçlar, anası s**miş bir hayat. Kas yaparken daha böyle şık görünebilirsin biliyorsun. Ama kilo verirken genelde böyle götü s**miş tavuğa benzersin. Biz olabildiğince gerçekleri yansıtıyoruz arkadaşlar. Stroke benim tartılmam bitsin bu mesele burada. Bu konu kapansın.
Sence kaç kilo çıkacaksın?
92 isterdim tabii ama 93'dün karnım tok halimde 94 küsür bir şeydim. O yüzden şu an karnım da aç. Spor da yaptık. İşerim bir eve gidince. Herhalde bir 93 çıkarım. 93.9'u bile olsa kabul ederim ama.
113 kilo başladık biz.
Evet, vermiş oluyorum evet.
Sen ciddi kilo vermişsin 30 günde o zaman.
Çok fena oldu. Tamam, Orkun'un düğününden dolayı 5-6 gün, 7 gün bir sarkmamız olabilir.
Ciddi kiloyu verdik.
Yine de 30 gün.
Şimdi hepsini tartıda göreceğiz zaten.
Ben adam gibi adamım. Ben fena bir şeyim. Evet.
Büyük an geldi Murat.
Evet. Evet bakalım kaç kilo çıkacağız. Ha s**tir.
Kaç?
Ha s**tir, gel gel. Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun, bitti bu tantana.
Kaç?
Bitti bu tantana. Bitti, Allah seni kahretsin, göremedim.
93,5.
Bir daha gel.
Gördük gördük.
Gel bir daha gel. Gel bir daha gel. Tamam demin yani şeydi <laughs> 93.5'tu, 93.7 çıktı. O öyle benim 100 gram 200 gram payı var benim bu kilonun. Ya s**eyim 93.7 olur. Benim için uygun. Bu tantananın burada sonuna geldiğim için aşırı mutluyum. Gerçekten çok zor bir süreçti. Bundan sonra tabii ki de yemek videoları gelecek. Tabii ki de yiyeceğiz yine yani yemeden olmaz. Güzel güzel şeyleri hep yiyeceğiz. Sürekli yiyeceğiz. Sadece 5 gün yiyorsak 2 gün dikkat edeceğiz ya. Benim tansiyonum düştü. Arkadaşlar bu arada deneysel bir çalışma yapıldı ve her gün benim çıplak fotoğrafımı çektik belden yukarı.
Her gün çekemedim.
Tabi her gün çekemedik. Şöyle oldu. Başlarda azimliyiz, dikteyiz olaya, şey yapıyoruz, önemli veriyoruz. Ondan sonra bu gelmemeye başladı. Çünkü çocuk her gün geliyor dedim boş ver yorulmasın falan.
Ben çekeyim ama.
Ondan sonra şey oldu. Ben böyle üşendim falan dedim s**tir et falan. Yani totalde bizim 20 fotoğrafımız falan vardır maksimum. Şimdi bir onu izleyelim bakalım. Gördüğünüz fotoğrafları belli bir değişim söz konusu tabi. Suratında var, vücudunda var. Şimdi arkadaşlar en son formu göreceksiniz. Sırf size özel kıllarımızı aldık. <laughs> Berkay da aldı her ne kadar görünmese de. <laughs> Yani kıllarını saygıdan aldı. Ve ben beyazmışım bu arkadaşlar. Esmer değilmişim, onu görmüş olduk. Beni güneş bozuyormuş. Bu ne oğlum böyle ya? Bembeyaz olduk ya.
Geçen kilo verme videosunda da şişmanlara ben bir nutuk atmıştım. Yine atmak istiyorum. Bu sefer daha soft gireceğim. Önce yaşı benden küçük olan, 23'ten aşağı olanlara sesleniyorum. Bakın hala gençsiniz, hala dönülebilir. Hele bu yaşlar kritik yaşların sonu olarak düşünüyorum. Sen gelirsen 27-28 yaşına artık kilo vermek daha da zor olacak. Her yıl daha da artacak kilo vermenin zorluğu. Bunun dediği gibi metabolizma gitgide yavaşlayacak. Hala genç sayılırız gerçi ama bir öncekine göre yavaşlayacak. Her yıl bir de insanın sorumlulukları artıyor. 17-18 yaşında kiloyu vermekle şu an vermek bir değil. İşim gücüm var, koşturuyorum bir yandan zor. <laughs> Bir yandan aşağıda koşturmak durumundayım. Şişkoluk sizi bitirir. Hayat kalitenizi düşürür. Standartlarınızı düşürür. İnsan içine çıkarken yorulursun. Çıkmaya üşenirsin. İstemezsin. Sürekli terlersin. Nefes nefese kalırsın. Kıyafet alamazsın. Yemek yerken tadın kaçar. Bir yandan da çok yersin. Yemek yerken ya kilo almaya devam ediyoruz aslında ama koyarsın, bitirirsin. Aksiyonlu işlere giremezsin. Dağa tırmanış yapamazsın. Rafting'e binemezsin. Arabaya binersin. Araba çöker. Utanırsın. <laughs> Araba ağırlık yapar. Arkaya oturduğunda BMW ile yan veremezler çünkü <laughs> araba artık kaymıyor. Araba yeri tutuyor sen arkada oturduğun için. Ayakkabın kokar, ayağın sürekli terler. Neden terlemesin? Ayak ne taşıyor? 150 kilo taşıyor. Tabii ki terleyecek. Bakın bunların hepsi olumsuzluk. Siz kendinize bu olumsuzlukları yaptırmayın. Ben de yaptırmamak için son anda tekrar döndüm. Arkadaşlar kaçın. Zinadan kaçın diyor ya Sabri abi. Onun gibi kilodan kaçın. Bakın tren kaçıyor. Treni kaçırırsanız siz de kaçamazsınız. Ya dersiniz kilo verin. Kilo verin ya. Yani öyle. Verin abi. Bak bundan geniş göbeği olan adam var. Yandan koyuyor göbeği. Burayı geçiyor. Ya bu ne ya? Taşıyorsun bunu ya. Ya bunu taşıyorsun üstünde ağırlık ama. <laughs> Ağırlık ne yapacaksın? Nerede kullanacaksın ya bunu? <laughs> Nerede işine yarar ya? Ya şunu cebinde taşıyorsun da atıyorum şu fazla geliyor diye bırakıyorsun kenara. Koca böyle göbek taşıyorsun. Göt taşıyorsun böyle göt. Gemi gibi sığmıyor. Kol böyle kolunu kaldıramıyor. E bunu da taşıma ve at bunu gitsin. Bu videonun burada sonuna geliyorum artık ben. Bir sonraki videomuzu 2 yıla çekeriz. 25 kilo verme. Zaten önümüzdeki süreçlerde 5000 tane pizza, ne bileyim 28.000 tane yarım dürüm, 28.000 tane Urfa dürüm olur. Yani bunlar böyle artacak. Çünkü masamız büyüdü artık. Daha büyük masaya daha çok şeyle dolduracağız. Benim şu ana kadar aldığım pozitif mesajlardan en yoğun konu bu kilo verme. Bunu da sürdürmeye devam ediyorum. Umarım bu videoda bayağı bir şişman arkadaşın kilo vermesine yardımcı olmuş olur. Olacaktır da. Başka da diyecek bir şeyim yok. Çok uzattım. Hadi gittim ben.